Şimdi Sayın Güzel'e bakarsak, Sayın Başbakan Hakkari'de sigort, sigortaları atmış. Sigortaları atmış. Şimdi bakın, bir ülkenin başbakanı ağzından çıkan sözü dikkat etmesi gerekiyor. Kullandığı söz, beğenmeyen gitsin sözü yeni değil. bin dokuz yüz altmışta Ku Klux Klan örgütünün Amerika Vietnam Savaşı'nda savaş karşıtlarına karşı kullandığı bir söz. Daha sonra Le Pen Fransız faşistleri bu kavramı kullandı. yetmişte de ırkçı milliyetçi faşist kesimler bunu Türkiye'de kullandılar. Şimdi bu bu kadar açık bir slogana karşı e, bir yanılgı diyemezsin. Hem tek millet diyeceksiniz, hem beğenmeyen gitsin diye yirmi milyon Kürt yurttaşına da çek git diyeceksin. Kim kimi kimin yurdundan kovuyor? Kim kimi kimin toprağından kovuyor? Bakın iki bin yedide aynı başbakan ne söylemiş? Ya sev ya terk et. Buraların sahibi sen misin? Bu kendi sözleri. Bu ayrımcılık değil mi? Milliyetçilik adına bu ifadeler kullanılamaz. otuz Ocak iki bin yedi. Ne oluyor da bir senede başbakan değişip geliyor? Başbakan pompalı tüfek kullanan vatandaşa diyor ki sabrımız taştı. Bir milyonluk ordusu var Türkiye'nin. üç yüz bin polisi var. seksen bin korucusu var. E şimdi bir buçuk milyon silahlı gücü olan bir hukuk devletinde bir başbakan bu adresi gösterirse Yugoslavya'daki faşist milis Ramboların Bosna Hersek Hırvat savaşlarıyla Krajina bölgesinde başlattığı bir oluşuma parmak basar. Der ki buyurun. Yasa hukuk yok, herkes bunu korusun. Şimdi başbakanın bu iki gafı, bu iki yanlışı ne kardeşlikten yanadır, ne birlikten yanadır, ne bütünleştiricidir, aksine dehşet vericidir. Ben bekliyordum samimi olarak kaç gündür Sayın Başbakan çıkar. Bu nedenle biz bütçe komisyonunda kavga ettik. Mecliste tartışmalar yaşıyoruz. Çıkar, yanlış anlaşılmıştır der, özür diler. Ee, Kürt halkından böyle bir sözü bu maksatla söylemedim der. Ama birinci gafın arkasından ikincisi pompalı tüfekle ilgili açıklaması gelince, yani şimdi Sayın Güzel diyor sabrı taştı. Başbakanların sabrı taşamaz, taşma hakkı, lüksü yok. Bu ülkede başbakan, bakanların hepsinin arasındaki düzeni kuruyor. Türkiye'nin can ve mal güvenliği ondan sorumlu.
Hasip Bey, Hasip Bey bütün bunlar seçim seçim kavgası mı yoksa başka bir kavga mı?
Başbakan böyle konuşursa, başbakan böyle, hayır, hayır bu seçim kavgası değil. Hiç kimse bir yerel yönetim seçimine bunu bağlamaya getirmesin. Bir başbakan bunu kullanırsa, onun altındaki bürokratlar nasıl davranır bir düşünür müsünüz? Onun altındaki bürokratların yasaları nasıl hiçe saydığını Adana valisi örneğinde gördük.
Taş atan çocukların babalarının yeşil kartlarını iptal ettirecekmiş. beş yüz on dört bin kartı inceletecekmiş. Yok, İstanbul'da cerrah kalkıyor, ilçe binasından, ilçe binalarındaki partilerimizi binanın içinden topluyor, getiriyor. Eylem yapacaklardı diyor, mahkemeye çıkartıyor, tutuklatıyorlar. Böyle bir anlayışı demokratik hakların kısıtlanması, bürokrasinin ayımazlığı ve sorumsuzluğuna yol açar başbakan böyle konuşursa. Başbakan ipin ucunu kaçırırsa ülkede düzen, disiplin kalmaz.
Anladım. Hasip Bey.